Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Okan. Bugün sizlerle birlikte Rocket League'de üçüncü bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Sabahleyin düşündüm hangi oyun çeksem falan filan diye, sonra arkadaşıma danıştım, o dedi ki Rocket League çek. Ben de onun adına tamam dedim ve onun adına Rocket League'i çekiyorum. Buradan sana teşekkür ederim. Buradan ismini söylemiyorum. Alttan mesela anladın sen. <laughs> Evet arkadaşlar, öncelikle bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi, sağ alttan abone ol, pardon, sağ alttan abone olmayı, şuradan önceki videolara gitmeyi ve ee, videoyu paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki gelişelim arkadaşlar. Öncelikle ee, G T A beşi denedim. Tekrardan olmadı ama neyse, bu sonraki konuda sonra konuşuruz. Ne bekliyoruz o zaman? üç, iki, bir başlayalım. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başlıyoruz. Çok güzel maç olacak. Biz kazanacağız, biz yeneceğiz ve bu win'i alıp sizlerden de like bekliyorum. <laughs> Evet, bizim adam arkamda çok güzel bir şekilde. Reis merak etme, bu maç bizim. Şimdi şöyle yararım hocam. Adamlar zaten koşma bile tenezzül etmediler. Ve şöyle bir birinci golümüz geldi. İşte bu. Teşekkürler efendim. İlk golümüz şöyle geldi arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim, ben yarın dişçiye gideceğim. Yani belli bir süre video gelemeyebilir. Onun için şimdiden size özür dilerim. yirmi iki yaş dişim şuradaki çekilecek. Ee, cerrahi operasyon falan da olabilmiş sanırım. O yüzden risk atmak istemiyorum da bu adamlar niye A F K ya? Ha, değilmiş. Okey. Beyler siz niye A F K'ydınız? O, ay ay dokunamadım dokunamadım. Dokunamadım. Oo. Çamları diziyorsun mübarek ve pat. Ehe. Ee, hayır. Ee, hayır. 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 Olmadı. Olmadı. O bidik. Ya ama ya. Senin yüzünden.
Hello, motherfucker.
Oha. Evet. Ve bam. Oh shit. Oh my god. Eyvah, yedik. Yedik. Neyse. Sağlık olsun. Ne diyeyim. Ama biz kazanacağız. Ama biz kazanacağız. Bu iş burada bitmez. Ee, şöyle yardırdım hocam. Ya sen niye benim arkamdan geliyorsun? Psikopat mısın sen ya? Psikopat manyak. Şöyle. Abidik. İşte bu. Orada kurtardık bu topu, sıkıntı yok. Şöyle. Lan neredesin? Ve şöyle hallederim. Ve patlatırım. Ee, vur bakalım. Vur bakayım.
Evet, şöyle bir pas atamadı. Bu çok kötü pastı. Kaçın. Dikkat dikkat. Reis bana fake attı. Hah, komik çocuk. Ee, hah. Ben de kaçıl. Lan oğlum ben de diyorum kaçıl şuradan ya. Hop şöyle rovaşatı çekerim hocam. Rovaşatın alasını çekemedim, kusura bakmayın millet. O topa da vuramamam ayrı bir mesele tabi. Ee, dur dikkat et. Şimdik. Aha. Yakaladım. Ve gol mü? Değil. Değil. Degil. Oy dikkat. Oh! Hayır dikkat. Oh! Hayır. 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 Olmadı bu. Olmadı bu. Olmadı. Şimdik. Gol mü? Pas attım. Al o pas artık. Oha. Bugün günde değilim ya. Al vur, ne bu? Tövbe estağfurullah. Ya öf. Lan nasıl? Oha ne güzel şut çektin sen kalemize öyle ya. Güzel vuruş reis. Ne diyeyim ben şimdi? üç bir oldu. Ne diyeyim? Hayır ne yapabilirim? Neyse. Belki comeback gelir be. Ümit kesilmez. Ama sen bana böyle çarparsan gelemez ki bu comeback. Çok güzel pas attım yalnız ha. Onu nasıl kaçırdım ben de bilmiyorum. O şey. Çok güzel. Ben de kaçıl. Kaçıl şuna, ben de ben de kaçıl.
Allah Allah arkadaş ikide bir üstüme üstüme gelip duruyor ya. Ben de demesem eyvallah. Aha gol. Değil. Değil. Delleniyorum artık benim. Delleniyorum he. Hop şöyle artık gol olsun ya. Bu da mı değil? Bu da mı gol değil be? Kaçın şuradan. Al sana gol. İşte bu. Teşekkürler efendim. Allah'ım böyle atarlar bu golü işte. Böyle atarlar ya. Üf. Evet. elli altı saniyede bir gol daha gelir mi? Gelir bence. Aha geldi. Geldi. Ha işte bu. Comeback is real bebeğim. İşte bu kadar. E işte budur be. Piu. Hadi bakalım. Hedefimiz kazanmak. Ve abidik. Ve dördüncü gol de geldi. İşte bu. Oyun budur. Böyle sırtlanır. Teşekkürler. Karşı takım bile tebrik etmeye başladı artık. Kafamı attırmayın benim ya. Ve hocam iş olsun olsun olsun. Hayır, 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 hayır. Olmadı be. Olmadı bu, olmadı. Darbe oldu üstüme, darbe. Oy, dikkat. Dikkat, dikkat, dikkat. Şöyle hocam. Hayır, hayır, lütfen, lütfen bir tane de olmasın, lütfen. Üzülürüm bak. Ben, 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 ben çok kırılgan bir insanım. Ben, ben üzülürüm. Puh, Allah kahretmesin ya. Öf, olmadı bu. Neyse. Hemen şöyle bir atamız yapalım.
Of, şunları geçerse. Ya neredesin sen ya? Ya sen neredesin ya? Sen neredesin ya? Mis gibi pas attım ya. Mis gibi pas attım ya. Oha. Maç da bitmedi. Oha. Hayır. Ah be. Tüh. Bak bu olmadı. Neyse. Ee, ikinci maçı yapsak mı ki? Bir bakayım. Evet arkadaşlar, video sekiz dakika falan olmuş sanırım. Ee, ben de iyi o zaman. Hadi ben dedim bu seferlik bu kadar yeter. Yani kusura bakmayın, benim hani hastalığım falan var ya, o yüzden kendimi zorlamak istemiyorum. Çok özür dilerim bu konuda. Evet arkadaşlar, öncelikle videomu beğendiyseniz beğenmeyi, sağ alttan abone olmayı, şuradan da diğer videoya gitmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi, eleştirilerinizi ve istek, öneri, tarzınız ne varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şöyle kalbimi çakayım size. Şöyle kalp, pardon, kalp yazı gitti. <laughs> Hoşçakalın.